Merhaba benim güzel ülkemin güzel insanları. Efendim hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere bugüne kadar olan süreçlerde sizlere devletin destek hibe ve teşviklerini anlatmış, bir o kadar da sizlerin hayallerinizi gerçekleştirme noktasında sizlerle birlikte adımlar atmıştık. Biz bu adımlarımızı yine sizlerle birlikte daha da genişleterek size daha güzel, daha iyi, daha verimli nasıl yardımcı olabiliriz, nasıl yol gösterebiliriz ve bu hayallerinizin gerçekleşmesi noktasında biz size bir adım daha yakınız. Bu sürecimiz halen devam etmekte. Dolayısıyla bizler sizlere daha iyi hizmeti verebilmek adına ülke genelinde vermiş olduğumuz eğitimler, yine beş bine yakın insanımızın hayallerini gerçekleştirmek için yapmış olduğumuz projelerimizde bunu perçinlemiş olduk. Nasıl mı? Bay Girişimci ismini alaraktan. Bundan sonraki süreçlerde ismimiz Bay Girişimci Ahmet KÖKNAR. Bundan sonraki süreçlerde ekranlarınıza devletin desteklerini size bir adım uzaklıkta, bir tık uzaklıkta olacağız. Bizi izlemede kalın diyoruz. Desteklerimizi daha yakından tanımanız için.